Ay merhaba Melek.
Merhaba, az önce bir şey yüzünden sinirlenmiştim.
Bir şey olmaz. Selam. Hmm. Yerim sen hayır. Sihirli. Ay şu robotla konuşmaya gideceğim. Hasta olan arkadaşı o mu? Merhabalar. Merhaba efendim. Kanka mı?
Ee, pardon ama ne söyleyecektiniz?
Şey ben ıhlamur hiç kötü bir şey yaşadınız mı?
Çok yaşadım. Dımır'la geçer dedi arkadaşım.
Arkadaş olalım. Hmm. Şöyle bir fotoğraf çekilelim hepinizle beraber. Arkadaşlar bakın şimdi. Evet bakın. Bu kardeşler kanka. Sonra adını bilemediğim bir arkadaş. Ay bir dakika arkadaşlar sizi bırakmak zorundayım. Arkadaş olalım. Nasılsın? Evet var mı şuraya bir bakayım.
Şöyle bir dakika. Evet yerine şöyle yapabiliriz.
Bir dakika. Hayır Beren versene. Ya sen bir bırakır mısın?
Evet, yok mu?
Evet şöyle yapacağız. Beni takip et diyor. Um, arkadaşım bizim işimiz çıktığı için arkadaşımızı takip edemeyeceğiz. Devam edelim videoya. Evet. Ee, kanka. La. Ben okula gidiyorum. Evet. <clears throat> Aa, merhaba kanka. Hadi dur okul üstlerimizi giyelim. Ya ağlama. Ağlamayı başlatmayın arkadaşlar, üzülüyorum. <laughs> Acaba ben bugün atlıyı giyeceğim.
Ya bir git ya, bir git be.
Şurada arkadaşımız ağlıyor.
İlla geliyor ya.
Ne yapsın? <laughs> Hmm, ben birazcık... Ha, bizim sinema gözlüğümüz yok muydu?
Kime kızıyor bu?
Bizim sinema gözlüğümüz yok muydu?
Allah'ım delireceğim. Gel kanka ya, bırak bunu.
Tamam kızlar, bırakıyorum ama ben bir atayım. Hadi gel gel kanka. Tamam ama üzülme. And you where I go. Tell me about the mountains that are in for. E, ya bir dur be. Maybe you are waiting to everything you want. Hadi kızlar kantine kantine. Ya ağlatma şu kızı ya kanka.
Ey makarna makarna. Ha, merhaba kızlar, ne yapıyorsunuz? Ben Zeynep. Kızlar beni duyuyor musunuz? Kızlar kavga mı oldu?
Konuşma konuşma, seninle konuşacak halim kalmadı. Ya.
Ya arkadaşlığımız mı bozuldu? Bir şey mi yaptım?
Yok, senin yüzünden değil. Anla artık, seni seviyoruz.
Ya bırakın baş belasını ya.
Ama baş belası değil.
Hemen de konuşma ya. Arkadaşlığımızın böyle olduğunu bilmiyordum.
Tamam diyor, hadi. Hadi ama sakın kıza kaka maka atma, uğraşamam. Ha şöyle be. Herkes birbiriyle arkadaş olmalı. Neredesin arkadaşım? Senin de kalbini düzelteceğim. Arkadaşım. Senin de kalbini düzelteceğim dediysem dedim. Merhaba Ayşe.
Merhaba.
Seni görmüş.
Adıma Ayşe yazmak istedim. Benim şeyim yoktu. Ayşe yazdım.
Ben de zaten Ayşe demekte zorlandım birazcık.
<laughs> Ayşe diyebilirsiniz.
Aa, öğretmenimiz nerede Zeynep öğretmen?
Nerede benim?
Fazlası zarar var.
Arkadaşım seni çok özür dilerim. Kalbini kırdığım için özür dilerim.
<laughs> Önemli değil. Kızlar artık aynı üstleri giymekten bıktım ya.
Ama herkes kendi şeyiyle iyi.
Beraber değiştirsek mi?
Değiştirelim. Ama aynı kıyafetleri giyelim. Dur sözcüğü bulayım da.
Ay gönderim çok popüler. Beren bu gönderimle ilgili kardeşim.
Arkadaşımız gitti zaten.
Ova. Ya çok sıkıldım. Keşke yapacak bir şeyler olsaydı.